Selam pigmanlar. Geçtiğimiz sene biz oyuncular için muazzam bir şekilde geçti. Ülkemiz için ise çok kötü. Her ay neredeyse üzerine çok konuşacağımız oyunlar çıktı. Bunların çoğunu oynama fırsatı bulsak da bu kadar oyunun içinde kaybolduğumuz oldu ve içine girdiğimiz bu yılda bile hala 2023 yılında çıkan oyunları oynamaya ve incelemeye devam ediyoruz. Benim 2023 yılında oynamaktan çok keyif aldığım oyunlar listem şöyle. Listenin sonuncusu ya da birincisi yok. Dediğim gibi en keyif aldıklarım. Listemizin ilk oyunu olarak Starfield var. Bu oyun 2023 yılını kutuplara ayıran bir oyun oldu. Çok beğenen de vardı, hiç beğenmeyip tamamen oyunu gömen de vardı. Ben bunların arasındayım çünkü Bethesda'ya diğer oyunlarından ötürü saygım var. Bundan dolayı Starfield benim için kötü bir oyun olmadı. Gezdim, dolaştım, yeni dünyalar keşfettim. Gezegenlerde rastladığım NPC'lerin ilginç yan hikayelerine şahit oldum. Sonrası benim için de bitti. Bir daha dönüp bakar mıyım hiç sanmıyorum. Spider-Man 2 ile ilgili bir inceleme videom kanalımda mevcut. Üzerine çok şey söylemeyeceğim o yüzden. Ama yine bir şeyler söylememi isterseniz eğer öncelikle oyun harika. Fakat bu oyundan çok beklentim vardı. Özellikle iki Spider-Man'in bir oyunda neler yapabileceği hayali benim kafamda bambaşkaydı. Maalesef bu oyunda istediğim şeyler olmadı. Boss savaşları iyiydi ama fazla uzun ve aynı şeyi tekrar ediyorlardı. Oyunda çok sevdiğim şey vardı ama iki Spider-Man'in potansiyeli bu oyunda harcanmış gibiydi. O yüzden bu oyunu hem çok seviyorum hem de çok üzülüyorum. Çünkü bundan daha iyisi yok. 2023 yılının en iyi oyunları arasında iki tane remake oyunu var bence. Bir tanesi Dead Space, diğeri Resident Evil 4. İki oyunda gerçekten sizi oyunun başından asla kalkmanıza izin vermiyor. Sizi böyle oyuna gömüyor, aksiyonu, korkuyu, gerilimi yaşatıyor. Bir oyundan daha başka ne beklentimiz olabilir ki? İlk Dead Space oyunu da çok iyiydi. Hatta o oyunu oynamak gerçekten yürek istiyordu. Çünkü jumpscare sahneleri falan o zamanlarda bu kadar popüler bir şey değildi. Önünüze canavar atladığı an altınıza sıçıyordunuz. Resident Evil 4 Remake'te ise oyunun atmosferi, grafikleri, karakterin animasyonları, düşmanlara ateş ederken etki ve tepkime olayları, boss savaşları her şey muazzam akıyor. Hikaye çok iyi olmasa da bu oyunun size sunduğu her şey harika. Bir kez daha anladık ki Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter ve Star Wars hayranları başka hiçbir şeyin hayranına benzemiyor. Oyun çıktığı andan itibaren RDR2 ve Elden Ring'in satış rekorunun üzerine çıkarak bu zamana kadar tam 22 milyon satmış. Şunu söyleyebiliriz ki oyun bu zamana kadar gelmiş geçmiş en iyi Harry Potter oyunu. Bizlere sunduğu açık dünyasıyla süpürgemizin üzerine atlayıp istediğimiz gibi gezdiğimiz evrende bir büyücü gibi gezmek gerçekten keyif verici. Asamızla kötü büyücülere karşı savaşmamız da öyle. Duygusuz NPC'lerin okulda kara büyü yapsam bile hocaların bir şey demediği, açık dünyanın bazı yerlerin boş olduğu gerçeğini tabii kaçırmamak lazım. Ama bize yaşattığı keyifli oynanış ve hikaye anlatımı 2023 yılının iyi oyunlarından biri olmasını hak ediyor.
Bu oyunu ilk gördüğüm andan itibaren iyi bir oyun çıkacağını hep düşündüm. Demosu çıkar çıkmaz oynayınca da bu durum tescillendi. Lies of P bu zamana kadar From Software oyunlarını ayrı tutuyorum. Çıkmış en iyi Souls oyunundan bir tanesi. Ne başka bir oyunu taklit ediyor ne de hikaye anlatımında başka bir yol deniyor. Bize sunduğu atmosfer, hikaye, oynanış mekanikleri, boss savaşları gerçekten çok iyi. Oyun Game Pass'te bu arada var, oynamayan varsa kaçırmasın. Bu oyun duyurulduğunun ertesi günü satışa çıktı. Kimsenin bir beklentisi falan da yoktu. Oyuna bir giriş yapıyorsun, aman Allah'ım, renk paleti, oynanış, düşmana vurdukça oluşturduğunuz ritim duygusu falan her şey çok iyi. Zaten bir ritim oyunu diyebiliriz. Basit, öyle çok kafanızı yormayacak bir hikayesi de var. Daha ne olsun, 2023 yılının iyi bağımsız oyunlarından. Bir hayran oyunu daha geçtiğimiz sene bizlerleydi. Star Wars evrenini bize çok iyi yansıtan ilk oyunun üzerine koyarak daha bir oyun sundular. Hızlı seyahat ve tam anlamıyla açık dünya oyunu ferahlatmış, ışın kılıcı stilleri farklı ve başarılı bir oynanış sunuyor. İlk oyuna nazaran karakter özelleştirme ve kişiselleştirme müthiş tatmin ediyor. Fakat şunu söylemek gerekirse oyunun optimizasyon sorunu ve bug'lar oyunu bazı zamanlarda çekilmez hale getirebiliyor. Baldur's Gate 3 sizin de bildiğiniz üzere en iyi oyun dahil birçok ödül aldı. Ben bu türe çok yabancı olmama rağmen bu oyuna resmen aşık oldum. Her karakterin, hatta her yan karakterin bile farklı animasyonları var. Hatta sinematiğe sahipler. Oyuna giriş yaptığınız andan itibaren o keşfetme hissi mükemmel tasarlanmış. Şurada ne var, şu ne acaba derken saatlerinizi bu oyuna gömüyorsunuz. İndirim zamanında ilk listenizde bu oyun olsun. Zelda, yalan söylemeyeceğim bu konuda, 2023 yılın en iyi oyunlarından bir tanesiydi. Hatta yılın oyun ödülünü bu oyun alsın istemiştim. Fakat sağlam rakipler vardı, o yüzden bir şey diyemedim. Zelda açık dünyada sınırsız hayal gücünüzle istediğinizi yapabilirsiniz. Açık dünyayı keşfetme olayı ilk oyunun üzerine 3 kat eklenerek bizlere sunulmuş. Yeraltı, gökyüzü derken craft sistemiyle birlikte bu oyunda yapacaklarının sınırı yok. Oyun sadece Switch'te var ama biraz araştırırsanız bilgisayarınızda da oynayabilirsiniz. Switch oyunlarına giriş yapmışken Super Mario Wonder oyunundan bahsetmezsek olmaz. Bu oyunun her bölümünden yeni bir oyun çıkar. Switch'in exclusive oyunlarını ne zaman oynasam bu sanırım Switch'in en iyi oyunu diyorum. Zelda oynarken de bunu demiştim. Mario oynarken de bunu söyledim. Çünkü Nintendo eğlenceli oyun yapma alanında rakibi yok diyebiliriz. Remedy bizlere çok uzak bir firma değil. Quantum Break ve Control oyunlarından da yakından tanıyoruz. İlk Alan Wake'i ben çok sevmiş olsam da öyle bir başyapıt havası taşımadığını aşikar olduğunu kabullenmek lazım. İlk oyunda yazar tıkanıklığı derdinden müzdarip ünlü yazar Alan, karısı Alice ile birlikte Bright Falls'a gelmişti ve göl kenarındaki ufak kulübelerinde huzur ararken karısının kaybolması üzerine bin bir türlü musibetle uğraşmaktaydı. Temel mekanik ise netti. Karanlıklardan gölgeler içinde gelen yaratıklara ışık tut, yaratıklar görünür olup sersemlesin, ateş et. Oyun ilerledikçe bu dinamik kendini tekrar ettiğinden biraz tek düzeleşiyordu. Hatta bir yerden sonra korku oyunu olmaktan çok aksiyon türüne kayıyordu. İkinci oyuna gelirsek eğer, grafikler harika, muazzam bir hikaye anlatımı var oyunda. Atmosferin en büyük etmeni şüphesiz muhteşem sinematografisi. Bakın abartmıyorum, ben hayatımda hiçbir video oyununda böyle bir sinematografi görmedim. Her şey o kadar sinematik, her şey o kadar epik ki. Bir tünelde yürürken aniden duvarlar yavaş yavaş ağaçlara dönüşebiliyor. Hiçbir filmde, hiçbir oyunda böyle estetik bir şeye maruz kalmadığımı görmemiştim.
Gerçekten inanılmaz. Zaten bayağı ödül topladı. Geçtiğimiz yılın iddialı oyunlarından biri de Alan Wake 2 idi. Esin kaynağı BioShock olan Atomic Heart birinci şahıs macera oyunu. Sovyetler Birliği'nde geçen oyun zıvanadan çıkan robotlarla, daha büyük robotlarla savaşarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyunun bizlere sunduğu atmosfer, grafik, oynanış gerçekten FPS oyununda uzun zamandan sonra aradığımız bir şeydi. İşte bunu da tam anlamıyla bize Atomic Heart sonuna kadar veriyor. Son of the Forest, The Forest'in devam oyunu. Bu oyunla ilgili tek bir şey söyleyeceğim. Asla tek başına oynayacağınız bir oyun değil. Eğer arkadaşlarınızla oynarsanız gerçekten hem eğlenecek hem de komik anlara şahit olacaksınız. Benim en sevdiğim dövüş oyunu Tekken'dir. Çocukluğumun büyük bir kısmı Tekken oynayarak geçmiştir. Fakat bu sene çıkan Street Fighter 6 getirdikleri yeni mekaniklerle açık dünya dövüş oyunu fikri yine bana bu oyuna karşı bir sempati kazandıramadı. Online kısmında eşleştiğiniz öyle adamlar oluyor ki yerden kalkamıyorsunuz. Adamlar çok çabuk ustalaşıyor. Bu durumda online kısmı da belli bir zamandan sonra sıkıyor. Fakat Mortal Kombat bu söylediklerimin tam tersini yapıyor. Çünkü Mortal Kombat en gerçekçi dövüş oyunu. Dövüş mekanikleri olarak da Mortal Kombat diğer dövüş oyunlarının her zaman önüne geçmiştir. 2023 yılında çıkan bu seri reboot yaparak küllerinden yeniden doğdu ve getirdikleri cameo sistemiyle seriyi bambaşka hale getirdi. Online kısmı zordur, evet, ama sonuna kadar zevk verir. Team Ninja gerçekten başarılı bir stüdyo. 2023 yılında çıkardıkları Wo Long Fallen buna çok güzel örnektir. Hızlı bir oynanış sunuyor, seni sıkmıyor, ilgi çekici ve zorlu dövüşlerle karşımıza çıkıyor. Gerçekten sinematik bir hikaye de sizlere sunuyor. Bu tarz oyunları ve atmosferi seviyorsanız kesinlikle şans verin derim. Dead Island 2 2015 yılında duyurulmuştu. Üzerinden 8 yıl geçtikten sonra bence eğlenceli ve güzel bir oyun çıktı. Ve bence bu oyun hakkını yediler. Grafikleri güzel, oynanış akıcı, çevresel kullanım yaparak zombileri öldürmek çok eğlenceli. Silahlarımızı craftlayıp zombilerin üzerine denemek muazzam bir his. Boss savaşları da tatmin edici. Daha ne olsun. İndirimde de alınır da oynanır da. Benim herkese tavsiyem. Assassin's Creed Mirage ilk 10 dakikası keyif verdi. Ondan sonrası çok kötü abi. Çok kötü. Baya kötü yani. Fear oyununu daha önce oynadıysanız ve elinizde silah ile önünüze kim çıkarsa paramparça edebileceğiniz bir oyun var mı diye sorarsanız bana, size direkt Trepang2 diyebilirim. Oyun bol aksiyon barındırıyor. Başka da bir şey vaat etmiyor. Bu arada oyunun birincisi yok. Bu da öyle bir bilgi. Dave the Diver sanırım en iyi bağımsız oyundan bir tanesi diyebiliriz. Oyunun her şeyi size bağımlılık yapıyor. Balık tutmak, deniz altında keşif yapmak ve en güzeli restoran işletip müşterileri memnun etmek. Her şeyle gerçekten muazzam. Denemeyenler hemen baksın. God of War Ragnarok Valhalla muazzam bir DLC. Bu oyun geçmişe bir köprü. Yunan mitolojisindeyken kanı susamış Kratos'un intikam hikayesine farklı bir bakış açısı. Yunan mitolojisinden özlediğiniz her şeyi bu oyunda tekrar göreceksiniz. God of War hayranlarının ağızlarının suyunu akıtacak bir DLC olmuş bu. Oyunda sizi şok edecek o kadar iyi sahneler var ki resmen adamlar DLC böyle olur diye ders içinde oyun yapmışlar ve bu DLC bedava.
Dredge muazzam bir bağımlılık yapan gerçekten çok iyi bir oyun. Gündüzleri huzurla balık tutup geceleri canavarlardan kaçarak en yakın limana ulaşmaya çalışmak gerçekten de çok eğlenceli. Fakat ne yazık ki gerilim hissi çabuk bitiyor ve canavarları bir kez çözdünüz mü hepsinden kolayca kaçabiliyorsunuz. Yine de tüm balık türlerini yakalamaya, adaların gizemini çözmeye ve farklı sonlara ulaşmaya çalışmak çok keyifli. Evet arkadaşlar, geçen yılın en keyif veren oyunlarına beraber göz attık. Unuttuğum ya da oynamadığım oyunlar illaki vardır. Onları da sizler yorumlarda belirtin lütfen. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi oyunlar.